Diplomalar bugün hayatınızda o kadar çok anlam ifade ediyor ki geriye sizden insani bir şey kalmamış gibi. Seyirci etkisi olarak da bilinen yapılan bir araştırmada öldürülen bir kadını öldürme esnasında 138 kişinin duymasına rağmen hiçbir yardım çağrısında bulunmamış olmalarıdır. Bilim buna şöyle mantıksal bir açıklama getiriyor. Başkası yardım eder diye herkes yardım etme sorumluluğunu başkasına atmış. Peki ya gerçekte olanlar? Kişi kendi vicdanından, kendi öfkesinden, kendi çaresizliğinden, kendi korkusundan uzaklaşmak için mantıksal bir açıklama getirerek sorumluluğu başkasına atmış. Mantıkla ya da bilgiyle olan her türlü açıklama sizi aslında bir tık daha insani tarafınızdan soyutlaştırır. Fakat bir gün gerçekten çaresizliğinizle, güçsüzlüğünüzle, başarısızlığınızla yüzleştiğinizde bunların gerçekten de öldürücü olmadığını anlarsınız ve işte o zaman insan olursunuz.